Düzeninde tabii ki dijital iletişim ve sosyal medya çok önemli hale geldi. Biz bunun Marmaris'teki etkisini nasıl avantaja çevirebiliriz'i Naim'in bir projesiyle benim sponsor olma teklifini getirdiğimde benim kabul etmemle bir iki aylık bir çalışmanın sonucunda bir bahar buluşması sezon başında Marmaris için 10 kişi galiba, değil mi?
Evet, 10 kişi.
10 kişilik bir sosyal medya influencer ekibi davet ettik ve onlara zengin bir program hazırladık. Bunun içine tabii Marmaris'in güzelliklerini koyduk ki bu geziden keyif alsınlar ve bizi paylaşsınlar. Marmaris'in güzel yönleri bunların hesaplarında dursun ve insanlar bunu izlesinler. Marmaris'e gelmek için can atsınlar. Beklediğimizden daha yüksek bir etkileşim oldu. Buradaki bizim içimizde ve dışımızda emeği geçen herkes gerçekten çok güzel bir iş çıkardı. Bunu sizinle de biz sonrasında paylaşmak istedik. Tabii bu işin organizatörü sonuçta Naim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Yok, şimdi projenin başına geldim. Ben daha önceden zaten kendi Marmaris'e devamlı bir şeyler paylaşıyordum. Belli bir kitleye ulaşmıştım zaten. Onun dışında yurt dışında ve yurt içinde daha çok influencer etkinliği ve marketingi yaptıkları için Marmaris'ten de olması gerektiğini düşündüğüm için hep kafamda böyle bir proje vardı. Bir şekilde altyapısını kuruyordum. Sonra İdris Bey'le görüştüm. Projeyi anlattım. O da zaten çok hem ona gittiğim için çok mutlu oldu hem de çok beğendi ve biraz önce yapmamız gerektiğini söyledi. Bir iki aylık bir süreç içerisinde influencer'ları bir araya getirme zorluğu yaşadım. O da çünkü bazıları yurt dışında, bazıları işte başka ülkede, başka illerde, herkesin bir programı vardı. Bir şekilde ikna ettik. Marmaris'e bazıları ön yargılıydı ve biz bunlara Marmaris'in güzel olduğunu buraya geldiklerinde ve düşüncelerini değiştirdiklerini anlatmıştım zaten. Ki buraya geldikten sonra da çok değişti. Fazlasıyla bizi paylaştılar, etiketlediler. Çok mutlu kaldılar veya işte Amos Antik Kenti'ni bilmiyorlardı, Bozburun Ada Boğazı'nı bilmiyorlardı, Gebe Kilise kısmını bilmiyorlardı, Bozukkale'yi bilmiyorlar, Taşlıcasaray bizim şey liman, Serçe Limanı'nı bilmiyorlardı gibi gibi. Çoğu güzellikleri gördükten sonra biz bir daha yani etkinlik olmasa bile biz buraya geleceğiz. Fazlasıyla da önereceğiz dediler. Fazlasıyla mutlu kaldılar. Ve biz bunun devamını da bir şekilde yapmak istiyoruz. Hazır <laughs> Sedat Bey de İdris Bey de buradayken ve daha farklı, daha ileriye dönük, daha etkinlikler de yapmak istiyorum. Kafamda farklı projeler de var. Onlar da destek verirse amacımız burada Marmaris zaten bireysel değil. Biz burada hiçbir zaman kendimize bir şey yapmaya çalışmadık. Elimden geldiğince beni etiketlemeyin dedim onlar zaten. Daha çok Marmaris'teyiz hashtag'i koyduk. Herkese onları paylaştık. Gittiğimiz köylerde, möylerde, işte tarihlerde hepsini Marmaris'ten bahsedin. Bizden değil ama burada Marmaris'ti zaten. Hepimiz buradan ekmek yiyoruz. Burası ne kadar hareketli olursa, ne kadar güzel olursa hepimiz para kazanırız. Bu İdris Bey çok para kazanırsa personel daha çok oluyor ya da biz aynı şekilde ya da genel olarak herkes buradan etkileniyor. Bu sefer de gazetecilere kadar herkes bu işte para kazanabiliyor aslında. Ama güzel bir şey yapmak lazım. Biraz reklam kısmında da az çok bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım ileriye dönük güzel bir proje olur. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sedat Başkan, devamı gelecek mi, siz neler söylersiniz?
Ben böyle zor bir işi bu kadar güzel başardıkları için, sonuçlandırdıkları için Marmaris adına teşekkür ederim. Aslında örnek bir çalışma yapıyorlar. Marmaris'teki artık kurumsallaşan işletmelerin reklam, pazarlama, tanıtım gibi işlere profesyonel bir şekilde bütçe ayırması da gerekiyor. Burada bir dış paydaşlarımız var. İstanbul'dan gelen sosyal medya ekibi gibi ama bir de içeride Marmaris'te yaşayıp da yerel basınımız gibi yine Marmaris'ten sosyal medya paylaşımı yapan arkadaşlarımız da var. Sanırım İdris Bey'in bu konuda da bir çalışması olacak. Onda da destek olacağız. Biz aslında manevi destek olduk. Hiçbir katkımız olmadı açık konuşmak gerekirse. Marmaris'in buna ihtiyacı var. Neyle ihtiyacı var? Bilinen Marmaris dışında bilinmeyen yönleri tanıtmaya ihtiyacımız var bizim. Geçmişte de biz Taşlıca'nın yemek kültürünü tanıtmak için çalışmalar yaptık. Kırsal turizmin az bilinen özelliklerini anlatmaya çalıştık ki dünyada artık trend kültürleri tanıma yönünde. Yani deniz, kum, güneşe gelen belli bir kitle var. Bunların harcadığı para da belli. Ama dokunulmamış olan bizde daha değerli olan, daha çok gelir getirecek olan bölgemize korunmuş olan kültürümüz. Bölgenin kültürü, doğası az bilinen yerler. Bunu da en güzel sosyal medyacılar tanıtıyor. O yüzden bu çalışmaların devam etmesi önemli ama bir tek bu bonoyla olmaz, bir tek belediyeyle, bir tek ticaret odasıyla olmaz. Çeşitli kurumlar, kuruluşlar ve işletmeler kendi çapında bu işlere bütçe ayırmak zorunda. Zaman zaman ortak çalışmalar, zaman zaman da işletmelerin kendi planladığı şekilde yürütülebilir. Burada bizim yerel basınımızın da sizlerin aracılığıyla tüm bölgeye ve ülkeye duyurulmasındaki katkınız da yadsınamaz. O yüzden sizlere de çok teşekkür ederiz.